Peygamberimiz ayı yarmış mıdır?
Peygamberimize en çok izafe edilen mucizelerden birisidir bu, bu iddia. Mucize iddialarından birisidir, öyle söyleyeyim. Hatta Kur'an'la da ilişkilendirilir. Kamer suresinin birinci ayetinin bu e, mucize, ayı yarma mucizesinin e, delil olduğuna dair iddialar vardır. Ee, arkadaşlar, Peygamberimiz kesinlikle ayı yarmamıştır. Böyle bir hadise de yoktur. Zaten rivayette dikkat ederseniz İnşakkal kameru diye bir ifade vardır. Peygamberimiz Mina'da e, dostlarıyla birlikteyken ay e, yarıldı diye bir iddia vardır. Aslında iddianın özü şudur. Ay tutulması oluyor. Ayın bir kısmı siyah, bir kısmı kızıl hale gelince Peygamberimiz diyor ki işte bu gördüğünüz Allah'ın delillerinden, Allah'ın ayetlerinden birisidir. E, bu sözü, Resulullah'ın bu sözü aya doğru işaret edip de böyle söylediği için daha sonradan Peygamberimizin ayı yardığı gibi bir iddiaya dönüştürülmesinden başka bir şey değildir. Bunun en ilginç delili de size başka bir örnekle söyleyeyim. Aynı hadise bir de Medine döneminde vuku buluyor. Ee, Peygamberimizin oğlu İbrahim'in vefat ettiği gün ay tutuluyor. Ve insanların bir kısmı da bunu e, çocuğunun vefatıyla ilişkilendiriyor. Ve orada da tesadüf e, ilginçtir. Orada da yine inşakka ifadesi kullanılır. Ne hikmetse Mekke döneminde e, ay tutulması hadisesi Peygamberimizin mucizesi olarak sunulurken Medine'de de aynı ifadelerle aynı kavram kullanılır. Burada bu mucize olarak gösterilmez. Buradan anlayın ne kadar e, çelişkinin olduğunu. E, bir detay daha söyleyeyim size. E, rivayet inşakkal kameru. İnşakka e, indirekt fiil. Yani ay yarıldı demektir. Şimdi bu Peygamberimizin e, bizzat bizatihi gerçekleştirdiği bir hadise olması için şakkal Muhammedu kamer demesi lazım. Yani Muhammed ayı yardı demesi lazım. Halbuki ifade inşakkadır. Yani ay yarıldı. Bu Peygamberimizin maharetiyle olan bir şey değil. Dediğimiz gibi bu o gün e, ay tutulmasından ibaret bir hadisedir. Bu ilk kaynaklarda da zaten vardır. Peygamberimiz Taif'ten döndükten sonra yirmi iki gün e, geçiyor aradan ve Mina'da bulunduğu sırada ay tutuluyor. Bu ay tutulma hadisesi daha sonradan Peygamberimizin mucizesi gibi sunulmuştur. Bir de e, Kamer suresi ile ilişkilendirilmişti demiştim. Kamer suresi e, malumunuz e, kıyamet saatine yakın e, me, e, zamanda meydana gelecek hadiselerden bahseder. İkinci ayette de enteresandır. Şayet müşrikler ve in yeravu ayeten, herhangi bir ayet, herhangi bir delil veya buna mucize de diyebilirsiniz. Mucize görseler bunlar yine inanmazlar. Bu gelip geçici sihirden başka bir şey değil, bir şey değildir derler. Yani dikkat ederseniz ayet, ikinci ayette herhangi bir ayet görseler, e, dil gramer açısından baksak bile Birinci ayette iktarebeti saatu ve şakkal kamer ifadesi vardır. Yani ayın yarılması için önce ne olması lazım? Saatin yaklaşması lazım. Yani kıyamet saatinin. Peki soruyu şöyle soralım o zaman. Kıyamet saati yaklaştı mı? Yaklaşmadı. Ayete göre konuşuyoruz. Demek ki o zaman ay yarılmamıştır. Bu kadar basit.